Çağatay'a. Çağatay. Güzel.
Bak ters var, ters var. Şafak geldim. Geldim. Gelemedim abi.
Yok. Gelememez, sıkıntı yok. Haydi. Göster, göster, göster. Azıcık öne çıkın beyler, top isteyin. Çok iyi.
Güzel Atabey. Yanında bak, yanında, yanında. Git git kendin, kendin, kendin git. Geldi arkanda, arkanda. Git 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 gir içeri git. Bak bak geldi.
İndir topu yere, yere indir artık.
Ters var, ters var, ters.
Önde, önde, önde.
Tek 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 tek. Hadi bravo, bravo. Gel gel yardıma gel.
Geldim. Burada. Çık, çık. Önder. Çok iyi vurmalıktı be.
Oğlum bırak çıksın lan. Lan bırak çıksın ya kornere.
Hayır hayır. Bravo kale.
Oğlum bu top da imkansızlar var. Nasıl geçiyor her seferinde oraya? Evet. İçeri bak, içeri, içeri, içeri. Önüne geç. Bak la oğlum kafa vursana lan.
Gitti gitti gitti.
Geri geri geliyor.
Hadi ver.
Aç aç. Git lan git boş.
Önder gel Önder. Çok iyi.
Hadi. Hadi. Hadi hadi geldi. Fatih lan. Geldi lan. Asla boşum ondan attı. Hızlı konuşun la abi. Adam dibine gelmiş almış adam hadi diyor. Gir abi içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Bas bas.
Ramazan. Kale var abi bak kale var.
Geldi kale. Dokuz.
Kendi gir, kendi gir.
İyiydi. Salla. Gel Naim abi.
Ramazan, tek Ramazan. Gel. Hadi hocam.
Hey. Naim abi. Ahmet.
Abi arka arka.
Gir oyna, gir oyna, gir oyna, gir oyna.
Bravo be.
Var var dur dur. Abi. Omuzdan vursa eyvallah.
Tamam. İtiraz yok, şey yok. Sağ ol, abi. Uzatmaya gerek yok.
Çağatay.
Bir kişi de içeride yok.
Haydi. Şimdi. Yusuf var, Yusuf. He. Yusuf acele etme, acele etme he. Şu sakin sakin bak. üçe iki. Acele etme, zaten üçe iki falandı. Çok iyi. Atla.
Yakın oyna, yakın oyna oğlum, hemen oyna. Ayşe ters var. Haydi bas. Haydi Ramazan. Git git git. Kapak. Bravo.
Nereye kaçmasınlar.
Bak. Bravo, bravo, bravo. Güzel. Kale. Bas, bas aldı.
Ananı sikeyim, içeri girdi o. Amına.
Güzel Atabey.
Kapalı buruma vurdu. Allah kahretsin.
Ya prenses.
Abi harbi ne şanssız adamsın ya.
Al elini. Bana bak, kafayla vurup göğüsle mi yumuşattım, elle mi?
Tek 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 tek.
Orta.
Ayağına
Sikimini ayağına önüme attım.
Önder abi.
Arkama atınca ayağımı bak.
Önder abi ayağını
Arkama atınca zaten
Arkaya arkaya.
Hayır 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 tamam hadi.